Ben Salih Kesen, New York'tan geliyorum. Diş etlerimde problem vardı. Bununla ilgili tedavi olmak istiyordum. Zamanla dişlerimin döküleceğini veya sallanacağını söylemişlerdi. Bununla ilgili araştırmalar yaparken YouTube'da Novus Klinik'in videolarını izledim. Ondan sonra tedaviye karar verdim. E, Novus Klinik'i seçmemdeki ana etken de üç günde yetmiş iki saatte bu tedavi, implant tedavisini A'dan Z'ye bitireceklerini ve kalıcı dişlerimi yerleştireceklerini e, söylemeleri oldu. Beni ikna eden şey diğer hasta arkadaşların yorumları oldu. yetmiş iki saatte kalıcı dişlerin ve implantların takıldığı ve tamamen tedavinin yetmiş iki saatte bitmesi etkileyiciydi. Yani diğer görüşmelerimde işte üç aylık bekleme süresi, üç ay sonra tekrardan diş implantların yerine oturması ve tekrardan prova olması filan, bunlar tabii ki uzun mesafede engelleyici faktörler. Benim o kadar bir vaktim olmadığı için bir seferde, bir haftada bu işin bitmesi benim için en idealiydi. E, Novus Klinik'te yetmiş iki saat iddiasıyla bunu sunuyordu. E, diğer hastaların da yorumlarında bunu görünce e, WhatsApp üzerinden Novus Klinik'te temasa geçtim. Tedavi süreci hakkında bilgi aldım, ikna oldum. Ve geldim yetmiş iki saatte bu işi, e, diş, e, implant tedavisini ve kalıcı dişlerimi taktırdım. Çok mutluyum. yetmiş iki saatin avantajları, ben e, Novus Klinik'le teması kurduktan sonra burada e, appointment'ımızı, randevumuzu yaptıktan sonra e, geldim ilk günde e, dişlerimi çektiler. İmplantları aynı anda yerleştirdiler. E, ve işte damaklarım dikildi ve gönderdiler. Ertesi gün tekrar geldim. Ölçü sürecine girdik. Damaklarımın, dişlerimin ölçüsü alındı. Ben onay verdikten sonra kalıcı dişlerim yaptırıldı. Bir gün sonra da geldim, kalıcı dişlerim yerleştirildi. Bu şekilde tedavinin büyük bir bölümü bitmiş oldu. Aynaya baktığımda gerçekten yani beklediğimden daha iyi olduğunu gördüm. Ee, yani mutlu oldum tabii ki kalıcı dişleri ve hani gülümsememin düzelmesi beni gerçekten mutlu etti.